Kadar büyük bir yolsuzluğu örtmenin yolu nedir? Devleti çökertmektir. Devleti çökertmezseniz bu yolsuzluğu engelleyemezsiniz. Devleti çökertmek nedir? Devlet üç ayak üzerinde. Yasama, yargı, yürütme. Birisini çökertirseniz devlet çökmüş olur. İlk kim farkına vardı bunun? Çıkıp da açık yüreklilikle ifade etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi çökmüştür dedi. Bitti. Ne diyor yüz otuz sekizinci maddede? Yargıya hiçbir organ talimat veremez diyor. Yargı kararları geciktirilemez diyor. Derhal uygulanır diyor. Bu çöktü diyor. Devletin çöktüğünü görüyoruz. Ve bir devlet krizi görüyoruz. Yönetmeliği apar topar değiştirdiler. Polisi savcının değil hırsızın emrine vermeye çalıştılar. Gitti, Danıştay iptal etti. Apar topar parlamentoya Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili bir kanun teklifi geldi. Başta Sayın Cumhurbaşkanı kaygılarını dile getirdi. Değerli arkadaşlarım, biz her yerde doğruları savunduk. Anayasa görüşmelerine de oturduk samimi olarak. Dedik ki Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş bir anayasaya ihtiyacı vardır. Özgürlükçü bir anayasaya ihtiyacı vardır. Demokratik bir anayasaya ihtiyacı vardır. Sosyal devleti güçlendiren bir anayasaya ihtiyacı vardır. Örgütlü toplumu ayağa kaldıran, toplumu örgütlü hale getirecek bir anayasaya ihtiyaç vardır. Oturduk. Maddelerden birisi Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'ydu. Üç arkadaşımız görev yaptı. Bakın, şu Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun metni. Hakimler Yüksek Kurulu oluşturuluyor, Savcılar Yüksek Kurulu oluşturuluyor. Yeşil olan bölümler dört siyasal partinin uzlaştığı metindir. Kırmızı sadece ve sadece iki öneri var, belli tereddütler var. İki parti tereddütlerini ifade ediyorlar. Biz dedik ki altmış maddede uzlaşma sağlandı. Çekin başkanlık sistemini. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu bakın belli bir noktaya getirdik. Bunu da kabul edeceğiz ve yasalaştıracağız. Hayır dediler, biz başkanlık sistemini çekmiyoruz. Ve Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nu ortadan kaldırdılar.
Bunları tarihe not düşmek için söylüyorum. Biz çağdaş bir anayasadan yanayız. Biz samimiyiz. Onlar samimi değiller. Onların samimi olmadığını Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri çok iyi biliyor. Söz verip komisyonlarda maddeler görüşürken bazı maddeleri geri çekiyorlar. Söz bir bu, bu maddeyi bir daha getirmeyeceğiz diyorlar. Genel kurulda yukarıda verdikleri sözlerinden dönüp genel kurulda aynı maddeyi tekrar getiriyorlar. Biz bunu biliyoruz. Bu bir A K P klasiği. Bunu da biliyoruz. Değerli arkadaşlarım, o nedenle dediler ki bir şey yapmamız lazım. Bu yolsuzluklardan kurtulmak için ne yapmamız gerekiyor? Rakamlar büyük. Olaylar çok büyük. Tek yolu var, devleti çökertmek. Sistemi çökertmek. H S Y K yasa teklifinin parlamentoya geliş nedeni de budur. Mahkemeleri Adalet Bakanı'na bağlamak. Bir açıklama yaptı. Anayasa değişikliği konusunda oturalım konuşalım. RTÜK benzeri bir model getirelim dedi. İtiraz ettik. Dedik ki bir hakimin yakasında siyasi partinin rozeti olmaz. Hakim olmaz o zaman. RTÜK benzeri bir şey olmaz. Bunun kuralları vardır. Yargıç güvencesinin kuralları vardır. Batı'da örnekleri vardır. Benzer örnekleri alırız. Parlamentoda uzlaşarak, liyakat esasını gözeterek yargıç parlamento seçebilir. Bunun kuralları var, dünya örnekleri var. Ama bunları kabul etmediler değerli arkadaşlarım. Neden bu olaylar bu kadar çok büyük? Bu olaylar kapanmaz arkadaşlar. Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu yasası da çıksa bu olay kapatılmaz. Olay büyük. Neresini örteceksiniz? Bunu örtecek bez yok. Bu kadar açık, bu kadar büyük. Bizzat başbakan, bizzat başbakan. Bu olayların içinde baş aktör. Baş aktör. O nedenle kendisine baş çalan dedim. Başbakan değil, baş çalan. Ve bunu da ve bunu da her ortamda ispat etmek mümkün. Her ortamda. Telefonla konuşuyor. Beykoz'daki özel orman arazilerini imara açmak için. İş adamı konuşuyor. Açıyor başbakana telefon. Abi bu şey çıkmayacak mı diyor. Başbakan abi diyor. Özel orman alanı imara açılacak mı açılmayacak mı? Tabii tabii diyor, çıkacak diyor.
A K P milletvekillerine sesleniyorum. Yasama organı adına siz değil, başbakan konuşuyor. Farkında mısınız bunun? Sizi alet ediyor kendi yolsuzluğuna. Farkında mısınız bunun?